Ons altında yukarı yönlü hareket geldi. İlk önce şunu söyleyeyim. Rahatsızlığım sebebiyle sesimde biraz sıkıntı var, kusura bakmayın. Şimdi şurada iki bin dört yüz seksenlerden itibaren geri çekilme noktasında burada iki bin üç yüz elli üçe geldi ve buradan tepki veriyor. Şimdi bundan sonrası elbette önemli. Tekrardan iki bin dört yüz seksene mi gidecek yoksa iki bin dört yüz otuzda duracak mı? Bunu takip edeceğimiz bir süreç olacak. Haftalıktaysa şu destekte tutmaları olumlu. Aslında haftalık başlangıç açısından iki bin dört yüz seksen ikinin altında başlasaydı risk biraz daha fazlaydı. O zaman iki bin iki yüz hamlesi başlıyor diyebilirdik. Ama buranın üzerinde kalması en azından birkaç hafta daha bu şekilde bir hamle getirtirebilir. Burada da iki bin dört yüz otuzun üzerine atabilirse işte o zaman yukarı yönlü bir hareketten bahsederiz. Ama bence yine bu hamle için erken. Halen bandın iki bin dört yüz otuz ile iki bin iki yüz olduğunu söylemek gerekir. Bandın değiştiği hamle ancak üç hafta iki bin dört yüz otuzun üzerinde kalıcılık sağlarsa. Yani şuraya geleceksiniz, üç hafta boyunca burada kalacak, sonrasında hamle yukarı yönde devam edecek. Bu olmadığı sürece bant aynıdır, bant değişmez. Gram tarafına geldiğimizde ise gramda destek bölgesine geldik ve buradan tepki vermeye çalışıyoruz. Şöyle bakalım. Gram altın tarafında şu bölgeyle yaklaşık olarak şu bölge hep satış yediği bir bölge olarak karşımıza çıktı. Ama buranın da altında hep yukarı yönlü hamleler geldi dikkat ederseniz. O yüzden genel trende baktığımızda iki bin beş yüz yirmi dördün altına bırakmadıkları, iki bin altı yüzün üzerinde de kalıcılık olmadığını gördük. Demek ki bu hamleleri bu şekilde takip edersek biraz daha piyasayı okumak açısından mantık silsilesi kurabiliriz. Şöyle bir hamle en azından. Bu ne zaman değişkenlik gösterir? Eğer iki bin dört yüz otuzu kırarsa ons altın yukarı, kıramaz iki bin iki yüze gelirse de o zaman da fırsat rakamı olarak karşımıza çıkar. Gümüş tarafına geldiğimizde ise gümüşte bir kırılım yaşanmıştı. Şimdi şuradaki kırılımın ardından geri çekilme maksimumda yirmi altı yetmişlere kadar olurdu. Biz kaça kadar geldik? Geldiğimiz nokta yirmi yedi otuzlar. Aslında yirmi yedi dolarları otuz biri geçemediği zaman konuştuk ama yirmi dokuzlarda bir yukarı yönlü sinyal verdi, bozdu. İkincisinde sinyal verdi, onda da bozabilme aşamasına geldi. Sonrasını konuşamadık birlikte. Ama genel trendde bundan sonra bir sonraki hamle yine otuz bir buçuklar olacaktır. Şu mavi trendin üzerine atmadığı sürece kırk dolarlardan bahsedemeyiz. Buranın üzerinde de kalıcılık sağlayamıyoruz. Daha önce biz bunu yirmi beş seksende yaşadık bakın. O zaman da aynı durumlar yaşandı. Ama sonra kalıcılık sağladı mı en sert getiriyi karşımıza sundu. Gram tarafına geldiğimizde ise gram gümüşte ise şuradaki direnç yaklaşık yirmi dokuz doksan beşin üzerinde gramın olması lazım ki yeniden sizi şuradaki otuz iki yirmilere doğru göndersin. otuz iki yirmi hamlesinin olması için otuzun üzerinde kalıcılık gerekiyor. Şöyle bakalım, buradaki hamleyi şöyle okuyalım. Buranın üzerinde kalıcılık sağlarsanız tekrardan buraya gelir ama burası da kısa vadede hemen geçilmez çünkü artık kırdığınız bir desteğe direnç olarak karşılaşacaksınız demektir. Demek ki otuz ikiye kadar gidersiniz maksimumda kısa vadede.